Kaplama olacak. Ahşap kaplama. Burası bir abimizin antikacı dükkanı. Ona da hayırlı olsun. <coughs> Bu arada. Yine çerçevemizi oluşturduk. Yine oturtturduk. Vidalarımızı attık. Köpüğümüzü sıktık. Burada 60'a 91 makaslı OST Alman malı bir çatı merdiveni uyguladık yine. Buradaki projemizde asma kat, MDF ve merdiven uyguladık. Merdivenimizi kapatıyoruz. Bırakırsak hızlı kapanır. Nazik bir şekilde bırakıyoruz. Kapatıyoruz. Buraya altta, buralar komple siyah boyanacak. Siyah. Hepsi. Teşekkür ediyoruz. Bizi Aytürk Mimarlık olarak takip etmeyi unutmayın. Sağ olun.